Merhabalar arkadaşlar. Boncuğun El Emeği kanalına hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Hürrem boncuklu iğne oyası modelimiz diye geçiyor bu iğne oyasının adı arkadaşlar. Hemen sizlere modelin nasıl yapıldığını ve çiçeğinin nasıl yapıldığını anlatmaya başlayalım arkadaşlar. Öncelikle boncuğumuz bu. Bakın bu şekilde. Bu arkadaşlar. Bunu her yerden hürrem boncuğu derseniz satın alabilirsiniz arkadaşlar. Taşlı boncuk diye de geçiyor. Bu şekilde motifleri var arkadaşlar. İstediğiniz renk ve istediğiniz modelde yapabilirsiniz. Ben böyle yapmayı tercih ettim. Hemen başlayalım. Öncelikle boncuğumuzu elimize alıyoruz ve herhangi yapmak istediğimiz ipi iğneye takıp başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle net göstermiyorum arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bu boncuğun üzerine ipi sabitliyoruz. Şu yuvarlakların arasına gelecek şekilde arkadaşlar bakın. Sabitledim. Sonra bir tane buraya köprü yapıyorum. İkinci köprüyü de yapıyorum aynı şekilde arkadaşlar bakın. Üçüncü köprüyü de yapıyorum. Bakın boncuğun etrafını çeviriyorum yani. Çevirdikten sonra bu boncuğu ters çeviriyorum. Yapmış olduğum köprülerin içine batarak arkadaşlar. Bakın bu şekilde yapmış olduğum boncuğun içine batarak, köprünün içine batarak burada kiprikler oluşturuyorum. 1 2 3 4 arkadaşlar. Şöyle 5 tane kiprik yapıyorum arkadaşlar ve yanındakini atlıyorum direkt. Onu da aynı şekilde kiprik gibi atlıyorum. Bakın. Aynı şekilde onu sayarak onu sayıyorum, yani 1 oluyor. Şu 2 3 4 ve 5 arkadaşlar. Bu şekilde yine tekrardan atlıyorum. Yanına geçiş yapıyorum yani. Bakın bol bir şekilde geçiş yapıyorum. Onu saydım, 1 2 oldu arkadaşlar. 3 4 Ve 5. Toplamda 16 tane kiprik olmuş oluyor. Bakın 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. 12 tane kiprik olması gerekiyor. Bu şekilde. Sonra bu kipriğin en baştakinin üzerine çıkıyorum. Tekrardan çevirdim arkadaşlar. Her bir yapmış olduğumuz kipriğin içine batarak küçük küçük köprüler yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Birbirine bağlıyoruz yani kiprikleri. Her bir kipriğin içine birer tane batıyoruz yani arkadaşlar. Bakın bu şekilde ve tekrardan çeviriyoruz. Aynı yapmış olduğumuz o köprünün içine bir tane batıyoruz bu şekilde. Tekrardan ikinci sırayı da aynı şekilde her bir yaptığımız kipriklerin bu sefer değil de o yaptığımız küçük köprülerin içine batıyoruz. Bakın arkadaşlar. Nereye battığımı bakın iyi görün. O battığımız köprülerin içine batarak en başa kadar geliyoruz. Hemen gelip devam ediyorum. Bakın bu şekilde arkadaşlar bitirdim. İki sıra gittim yani. Birincisini birlikte gittik. İkincisini de kendim gittim. Şimdi arada iki tane koyarak bakın birinciye batmıyorum. İkinciye batmıyorum. Üçüncüye batıyorum ve köprü oluşturuyorum. Biraz daha büyük bir köprü. Bakın böyle. 1, 2, üçüncüye batıyorum. İki tane ortada koyuyorum arkadaşlar. Üçüncüye batıyorum. Zaten ipiniz kendisi ayarlıyor arasında ne kadar boşluk kalacağını. Bakın 2 ve şöyle 3. Bakın şurada yaparken arkadaşlar içine batmadım. Direkt ipi çevirdim arkadaşlar. 1, 2 ve üçüncüye batıyoruz. Bu şekilde. Sonra tekrardan çeviriyorum. Bu yapmış olduğumuz köprülerin içini sık iğne dolduruyorum arkadaşlar. Size sık iğnelerin sayısını veremeyeceğim çünkü şöyle bir durum var. Hani sizin elinizin ayarına göre bol yaparsınız, sık yaparsınız sık iğneleri. Şu yani köprüleri. O yüzden daha az daha çok gider. Dolana kadar ya. Dolana kadar sık iğne yapacaksınız. Bakın doldu. Dolduktan sonra yana geçerken hiçbir işlem yapmadan direkt sık iğne şeklinde yana geçiyorum. Gördüğünüz gibi.
Bu işlemi sonuna kadar devam ettiriyorum bu şekilde. İpim bitti. İp bağlayıp hemen geliyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. O köprüler dolana kadar. Kaçıncı da dolarsa bakın doldu. Hemen yana geçerken direkt atlıyorum bakın arkadaşlar. Sık iğne yapıyorum dibine. Aynı şekilde bu diğerlerini de aynı şekilde yapıp geliyorum arkadaşlar. Sonuncuya geldim arkadaşlar bakın. Sonuncuya geldiğimde ipi en son kaldığım yere batıyorum. Ve çiçeğimizin bu işlemi bitiyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Hemen göstereyim. Hemen şu altının yeşilini de yapayım ip bağlayıp arkadaşlar. İpimi bağladım. Yine aynı şekilde en dipten başlıyorum arkadaşlar. Bakın. İpi buraya tutuşturuyorum. Çok çekerseniz boncuğunuzun ortası kopar. O yüzden çok çekmeyin arkadaşlar. Gevşek olduğunu düşünüyorsanız aynı yere bir daha düğüm atın. İçiniz rahat etsin. Bu şekilde yana geçiyorum arkadaşlar. Bakın aynı işlem. Tekrardan bu yana geçiyorum. Yine aynı şekilde. Tekrardan bu yana. Gördüğünüz gibi tekrardan çeviriyorum bakın. Buraya bu sefer kelebek kanadı yapacağız arkadaşlar. Küçük bir kiprik yapıyorum. İçine batıyorum. Üzerine. Tekrardan ilk baştaki battığım yere aşağı iniyorum. Üstüne batıyorum. Aşağı iniyorum. Üstüne batıyorum. Aşağı iniyorum. Ve burada 3 tane düğüm olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3 ve direkt yana geçiyorum. Yandaki yani köprüye, yeşil köprüye. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. İpimi geçirmek için tekrar aynı işlemi yine yapıyorum. Küçük kiprik yapıyorum. Alta batıyorum. Üste geçtim. Tekrardan alta battım. Üste battım arkadaşlar. Ve üçüncüyü de yapmış olduk. Aynı işlemi yana kaydırıyorum. Biraz hızlı yapıyorum ki arkadaşlar video uzun olmasın diye. O yüzden bir de iyi anlayabilin diye.
Bu şekilde arkadaşlar bitti çiçeğimiz. İpimizi direkt koparalım. Çiçeğimiz bu şekilde oldu bakın. Aynısı gördüğünüz gibi. Hemen bunu yazmaya nasıl birleştirildiğini de göstereyim arkadaşlar. Hemen aldım arkadaşlar elime, yazmanın kenarında ipim vardı zaten. Bakın bundan şu aradan 6 tane yapıyorum. Ben sonrasında da buralarına kiprik yapacağım. Hemen direkt başlayalım. Yazmayı kıvırıyorum. 3 tane sık iğne yapıyorum buraya yazmayı kıvırma işlemi. 4 tane yapıyorum pardon. Bakın 3 4 dördüncünün üzerine dönüyorum. Aynı bildiğiniz gibi kelebek kanadını yapıyorum. Bunun uzun değil kısasını yapıyorum. Bakın o döndüğümün içine kiprik yaptım. Sonra içine battım arkadaşlar. Tekrar aşağı indim. Buraya bir tane kiprik yaptım. Ve direkt yana iniyorum. Yine yazmaya geçiyorum. Bakın 1 2 3 ve 4. Aynı işlemi yapıyorum. Ve arada 6 tane bıraktım arkadaşlar. Hemen 4 tane tekrardan yazma kıvırma işlemi yapıyorum. 1 2 3 ve 4. Beşinciye yaz, bakın yazma ipimi takıyorum, iğnemi. Çiçeği alıyorum. Bakın bu çiçeğin bir tarafı yuvarlak taşlı. Bir tarafı da arkası sivri gibi. Bu sivri olan yeri arkaya yerleştiriyorum. Buradan bakın iğneyi tek kanadından taktım. Ve düğüm yapıp buraya sabitliyorum. Sabitledikten sonra arkadaşlar yazmanın arkasından 1 5 tane yapıyorum. Ki çiçeğin arkasından bakın bu kanadı tutturmadım daha. 3 4 ve 5 arkadaşlar. Aynı şekilde ipimi bir bağlayayım.
Bakın 5. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bakın yazma ve kırmızı çiçeğin bir kanadı. Ay pardon. Bakın aynı işlemi tamamlıyoruz. Bir yazma ve kırmızı çiçeğin bir kanadı. Bakın yazmayı burada sabitledim ve burada sabitliyorum çiçeği. Sonrasında yazmanın üzerine devam ediyorum arkadaşlar. Bakın bu taraf böyle, bu taraf böyle oluyor. Böyle ve böyle. Aynı şekilde 4 tane yazmayla arasına koyuyorum. 2 bakın. Bu 3. 4 bakın. 1, 2, 3, 4. Beşincinin üzerine dönüyorum arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4. Beşincinin üzerine dönüyorum. Ve aynı işlemi devam ediyorum. Bakın kiprik yapıyorum. Arasına geçtim çünkü. Bu şekilde kiprik yapıp tekrardan yazmaya geçiyorum. Ve model böyle devam ediyor arkadaşlar. Bakın arasına bunu koydum. Ve sonrasında da bunu koydum. Hemen şu kipriklerini de gösterip geliyorum arkadaşlar.